Onu bir daha doldur. Hadi gel. Var. Nereye çöpçü var ya şöyle.
Böyle kaşık
Bir tane de büyük kaşık büyük.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî amena. Allah devamı devlet, kesin rahmet, kabul dua ruhu için, bağıda kalanların sıhhat ve selameti için ve bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Her Ramazan ayında böyle toplu yemek veriyoruz. Evet, iftar veriyoruz. Böyle herkes katılıyor, para topluyorlar, yardım veriyorlar. Böyle herkes yemeğe buyuruyor işte. Kimse, kimse yemeğini evinde pişirmiyor. Burada topluca yemek yiyoruz. Evet, eş dost görüyoruz. Gelen misafirlerimiz oluyor çokça. Uzaktan, yakından. Evet, Ramazan, Ramazan'ı topluca böyle yaşıyoruz.
Vallahi evlerimizde yemek pişmiyor, pişirmiyoruz biz. Hep birlikte burada camimizde Ramazan ayında yemek veriyoruz. Ortaklaşa hepimiz hep beraber birlikte. Yani evlerimizde yemek pişmiyor. Ramazan'ın manevi hazını yaşıyoruz, sohbet ediyoruz. Birbirimizin dertlerini dinliyoruz. Kaynaşıyoruz, birlikte geçiriyoruz zaman işte.
Yozgat Merkez Topaçköy muhtarı olaraktan e, köyümüzde dört yıldır toplu iftar yemeği veriyoruz. Köyümüz yetmiş hane, yüz kırk nüfusumuz var. Köyümüzde iftar yemeğini Ramazan boyunca burada komşuların katkılarıyla iftarımızı veriyoruz. Aşımızda. E, tabii kimse evinde yemek pişirmiyor. Toplu olaraktan burada yemeğimizi, iftarımızı açıyoruz.
Tabii muhtarlık olaraktan e, konu komşunun katkılarıyla yemeğimizi bur, e, biz burada organize ediyoruz. Akşam vatandaşlarımız gelip iftarlarını açıyorlar. Geleneğimiz dört yıldır. Bunu inşallah elimizden geldiği müddetçe her yıl e, yapmaya çalışacağız. Ha, yemeğimizi yedikten sonra e, köylü olaraktan çayımız hazır. Çayımızı içiyoruz. A, e, köylü olaraktan bir atmosfer sağlıyoruz ve burada e, çay içiyoruz, sohbet yapıyoruz. Hocamız dini sohbetlerden sonra teravihimizi kılıp camimizden evimize dağılıyoruz.